Merhaba, ben Tufan Ertok. Bu yayındaki hissemiz Aselsan. Fiyat akışları canlıyken bu analizi sizlerle paylaşacağım. İlk olarak son 3 iş ilişkisine değinelim. KAP'a bildirdikleri. Daha sonra teknik analize geçeriz. Mesela 19 Ocak'tan başlayalım. Aselsan ile TCDD Taşımacılık AŞ arasında araç üstü sinyalizasyon ekipmanı temini projesi ile ilgili olarak toplam bedeli 1 milyar 690 milyon 697 bin TL tutarında bir sözleşme imzalanmıştır. Söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar 2026-2028 yıllarında gerçekleştirilecektir. 25 Ocak'takini okuyorum. Aselsan uluslararası bir müşterisinin son kullanımına yönelik olarak deniz sistemleri tedarikini kapsayan toplam bedeli 24 milyon 692 bin 633 euro tutarında bir satış sözleşmesi imzalamıştır. Bir de 30 Ocak, yani dün bir KAP bildirimi var iş ilişkisiyle alakalı. Aselsan ile yurt içi bir firma arasında yeni nesil bir radar sistemi geliştirilmesi ve üretilmesine yönelik toplam bedeli 20 milyon euro tutarında bir sözleşme imzalanmıştır. Evet, ekrana baktığımızda şuradaki tepe noktasından dip noktasına Fibonacci'yi çektiğimizde zaten değerleri görüyoruz. 1.618 burada doğal bir hedeftir. 44.40. Buraya yaklaştıkça geri çekiliyor. Temas, geri çekilme, temas, geri çekilme. Çünkü doğal bir hedeftir. Doğal olarak da bir doğal direnç bölgesidir. Fakat üzerine atmayı başarmış. 50.30'a varmış. 50.30'un üzerindeki kalıcılık kısa vadede 54.50'yi her zaman güncel tutar hedef olarak. 50.30'u kaybetmediği sürece. Tabii burada bir de bir çanak formasyonumuz var. Derinliğini bakın. Derinliğini buraya kırılımın geldiği yere bıraktığımızda 50.30'a götürüyor. Yani bu hisse 50.30'a gittiği yolda 1.618'i doğal olarak kırıyor. Formasyon hedefine ulaşıyor. Tabii ki de biz kısa hedefimiz olarak 54.50'ye bakacağız. 50.30 kaybedilmediği sürece hedefimiz bu. Fakat asıl yukarıdaki hedefimiz 2.618'dir. 1.618'i kırıp üzerinde kalıcılık sağlayan bir Aselsan görüyoruz. 1.618'in üzerinde kalıcı olmaya devam ettiği sürece 2.618 tetiklenecektir. Yani 59.85 asıl hedeftir.
Burada 44.40 Aselsan yatırımcısının takip edeceği seviyedir. Fibonacci 1618 değeridir. Buranın yitirilmemesi lazım. Burada üzerinde bir kalıcılık gördüğümüz sürece hedefimiz 2618 seviyesi olan 59.85'tir. Ama kısa hedef olarak illa kısa hedef isteyen varsa 50.30'un üzerinde kalıcılık sağladığı sürece 54.50 hedeftir. 46.50'yi stop olarak kendinize belirleyebilirsiniz. EMA 20, EMA 50 bölgelerine kadar çekilebilir. Hatta EMA 100'e dahi çekilebilir. Ama burada mesela nasıl bir ihlal var? 1618'i aşağı yönlü ihlal etmiş, kendisini yukarı atmış. Burada da bir ihlal gelebilir ama yukarıya atması lazım. 44.40'ın üzerinde her zaman için kalabilmesi lazım. Bu hedef için 59.85 için. Oldu da 44.40 kaybedildi. Bu durumda mesela bakın şurada bir desteğimiz var. 43 seviyesi var. Şuralarda 40.80 var. Daha aşağılarda 39.50 gibi seviyeler var. Zaten daha kötü senaryoda da EMA 200 var. Ama şimdilik görüntümüz olumlu. 1618 seviyesinin üzerindeyiz. 1618'in üzerindeki kalıcılık 2618'i tetikler. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımız genç bir kanaldır. Yeni oluşturduğum bir kanaldır. Sizlerin en önemli desteği abone olmaktır. Bu doğal olarak benim için motivasyon kaynağıdır. Bu sebeple videoları beğenmeyi, yayınları paylaşabilirsiniz bakın. Bu çok önemlidir. Birçok kişiye ulaştırmış olursunuz. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve en önemlisi abone olmayı unutmayın.